O güne kadar ilişkimizi bilmeyen Bahri Umman bizi sürmanşetten yakaladı. Bu seferki patlama değil, sanırsın kıyamet kopacak. Bahri Umman'ı üzmüştüm. O adamın da bir kalbi vardı. İnanmıştı bana, sevmişti. Kızdığı Ayşegül'le birlikte olmam değil, ona yalan söylemiş olmamdı. Haksız mı adam? Haklı tabii. Sonuç ya ölüm ya da sürgün.
Sen, Poyraz Karayel, bu şehri terk etmek için 24 saatin var. Arkana bile bakmadan buradan gideceksin. Bu şehre haritada dahi bakmayacaksın. Kızımla görüşmeyeceksin. Telefonda bile konuşmayacaksın. Eğer gitmezsen
Gitmezse ne?
olanlardan ben sorumlu olmayacağım.